Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Kur'an'da geçen ve büyük günah sayılan günahlardan bir tanesi de insanın bildiğini saklayıp mahkeme anında şahitlik etmemesidir. Bu şahitlik etmemesinden dolayı bir müminin hakkı zayi olursa veyahut da bir mümin zarar görürse bu insanın yapmış olduğu çok büyük bir günah sayılır, günahtır. Dolayısıyla da insan eğer bir şeyler biliyorsa ve bu bildiği şeyde de şahitlik yaptığı takdirde bir Müslümanın hakkı korunacaksa, bir Müslüman zarar görmekten uzak duracaksa, zararını engelleyecekse bunun şahitliği, şahitlik yapmak zorundadır. Her kim böyle bir görevden kaçar ise büyük bir günah işlemiştir. Kıyamet gününde de azabı şudur ki büyük karanlıklar içine konulacaktır ve eli yüzü parçalanmış şekilde olacaktır. Bu, bu günahın cezasıdır o bir dünyada. Ee, yalancı şahitlikte de aynı durum söz konusuydu. Biz bir önceki konumuzda yalancı şahitliği işlemiştik. Yalancı şahitlikte de aynı ceza vardı. Kim yalancı şahitlik yapar ise bu insan kıyamet gününde siyahlar, karanlıklar içinde kalacaktır. Zifiri karanlık içinde. Niye? Çünkü bu adam haklı bir davayı, aydınlanması gereken bir işi aydınlığa kavuşturmamıştır. Karanlıkta koymuştur. O bir dünyada hakkın zuhur ettiği gündür. Yani bu dünyada insan nasıl bir günah işliyorsa o dünyada da bu dünyadaki zulmün ve günahın aynısı orada olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Ayet şöyle diyor ki: "Vela tektumul şehadete." Şehadeti yani şahitliği saklamayınız, gizletmeyiniz. Ve men yektumha, kim o şahitliği gizler ise, saklar ise, vermesi gereken bilgiyi vermez ise fe innehu asimun kalbuhu, onun kalbi günah işlemiştir. Onun kalbi günahkardır.
Vallahu bima te'lemûne alim. Allah o bilendir. Allah sizin yaptıklarınızı biliyor. Her şeyi biliyor. O şeylerin hepsini biliyor. Dolayısıyla da burada ayette iki tane ilgi çekici nokta vardır. Birincisi şudur ki Allah şehadeti, şehadet demek yani şahitlik etmek demektir. İnsanın bildiği bilgiyi dışarıya vurmaması demektir. Bu sadece şahitlik için geçerlidir. Dikkat ediniz ki ilerleyen dakikalarda bunun da şartı vardır. O şartlarını söyleyeceğiz. Asimun demek büyük günah işlemek, günah işlemek demektir. İsmi büyük günah demektir. Ee, ve bu Allah diyor ki bu kalple alakalı günahtır. Günahlar iki türlüdür. Bazı günahlar e, dışta görünen organlarla işlenen günahtır. Zina gibi, kumar gibi, içki gibi. Bazı günahlar da kalple alakalıdır. Dışarıda görülmez onun günahları. Örneğin kibir, farz-ı misal, kalpte hasetlik, kalptedir. Şirk, Allah'a şirk koşmak, yani Allah'a ortak koşmak. Ve şahitliği gizlemek de bilgiyi gizlemektir ve bu kalple alakalıdır. İnsanın kalbindedir o bilgisi. Organlar içinde en değerli yer de kalptir. Ve kalple işlenen günah diğer organlarla işlenen günahtan daha fazla günahı vardır, cezası vardır. Çünkü insanın en değerli şeyi kalbidir. En değerli şeyi. Ondandır kalple işlenen günahla elle, ayakla işlenen günah kesinlikle bir değildir. Ve burada Allah diyor ki sizin sakladığınızı Allah biliyor. Ee, Allah buna elimdir, alimdir. Ne yaptığınızı çok iyi biliyor. Neye, niye e, sakladığınızı çok iyi biliyor. Evet, bu insan bildiği bir şeyi söylemelidir, şahitlik etmelidir. Bu vaciptir, olması gerekendir. Hatta insanın zararına da olsa şahitlik edeceği mevzu o şahitliğini etmelidir. Tabi bu zarar şahidin ciddi zarara girmesine sebep olan bir zarar olmamalıdır. Ciddi bir zarar. Farz-ı misal böyle diyeyim. Sen bir olayı biliyorsun. Ee, orada bir haksızlık olmuştur. Ve şahitlik etmediğin takdirde o haksızlıkta hüküm alacaktır. Ve senin susmandan dolayı bir mümin, bir Müslüman zarar görecektir.
Ama şahitlik ettiğin takdirde de canın tehlikeye girecektir. Rızkın çok ciddi anlamda tehlikeye girecektir. Bir bu vardır ki karından azalacaktır, rızkına bir şey olmayacaktır. Karından biraz azalacaktır. Beş kazanacaktın, üç kazanacaksın. Burada şahitlik etmelisin. Ama bir de bu vardır ki e, bu şahitliği yaptığın takdirde sen işinden olacaksın ve tamamen çol çocuğunun rızkı kapanacaktır. Büyük zarara gireceksin. Veyahut da şahitlik ettiğin takdirde canından olacaksın. Bir mafyanın eline düşeceksin örneğin veyahut da canından olacaksın, çol çocuğunun canından olacak. Burada şahitlik etmene gerek yoktur. Çünkü şahitliğin ana felsefesi, sebebi nedir? Şudur. Biz niye Allah bizden şahitlik yapmamızı istiyor? Bir zulmün, bir haksızlığın önüne geçebilmek için, bir zararın önüne geçebilmek için. E, dolayısıyla da sen şahitlik yaptığında e, zarar ondan çıkacak ama sana yönelecek. Dolayısıyla da bir zararı önlemedin sen. Sadece zarar ona gidecekti, ona gitmiyor, sana geliyor. Burada şahitlik yapmamanın, yapmanın hiçbir manası yok ki artık. Yani şahitliğin felsefesi ortadan kalkıyor. Felsefe, şahitliğin nedeni ortadan kalkıyor. Niye Allah şahit olmamızı istiyor? Zararı önlemek için. Madem ki zarar önlenmeyecektir, şahitlik etmenin bir manası yoktur. İkincisi de şudur ki, bazen birini şahit olmasını isterler. Sen diyorlar bu olaya şahit oldun. Bu adam bana küfür etti. Veyahut da bu adam benim paramın, paramı yedi. Veyahut da bu arsa benimdi, sen de biliyordun, babamdan dedemden kalmadır. Gel buna şahitlik et, sen bu olayı biliyorsun. Bir böyle bir şey var. Bir de ki kimse senin bu olaya şahit olduğunu bilmiyor. Ama sen olayı görmüşsün. Biri birini vurmuştur, biri birinin parasını almıştır. Veyahut da herhangi başka bir olay. Senin şahit olduğunu kimse bilmiyor, kimsenin haberi yok. Ve mahkeme açılıyor, sen mahkemelerden haberdar oluyorsun. Diyorsun ki bu adamlar şimdi mahkemelik. Ben şahitlik gidip edeyim mi etmeyeyim mi? Görüyorsun burada bir haksızlık söz konusudur. Ve sana da bir zarar gelmeyecektir. Dolayısıyla da seni şahit göstermemelerine rağmen gidip mahkemeye başvurup o haksızlığı önlemen gerekir.
Veyahut da sana başvurulduğunda gel şahitlik et, şahitlikten kaçınmaman gerekir. Dediğim şekil, e, senin zararın olmaması lazım. Zarar da ciddi bir zararın olmaması lazım. Eğer basit zararlarsa önemli değildir. Bırak sen zarara gir ama şahitlik, şahitliğini yap. Ama ciddi bir zarar ise e, orada şahitlik yapmaya bilirsin kesinlikle. Kıyamet gününde e, bir insan eğer şahitliğini saklarsa bu dünyada, kıyamet gününde alacağı cezanın biri de şudur ki, e, kişiye kendi etini yedirecekler. Kendi etini kopartacaklar, verecekler, diyecekler ye bu eti. Niye? Çünkü kişi kendisinde olan bilgiyi adaletin sağlanması için kullanmadı. Dolayısıyla diyecekler o bilgi acıdır. Yani senin bir parçandı. Şimdi bunu bir ye bakalım, bunun tadı nasılmış. Ve sen yol açtığın adaletsizliği o dünyada göreceksin, tatacaksın ki nasıl bir tadmış bu tat. Ve başka bir azabı da şudur, kıyamet gününde dilini ısırarak, dişleyerek cehenneme gideceksin. Yani seni cehenneme gönderecekler ve sen kendi ayağınla tıpış tıpış cehenneme gideceksin. Ve dilini de ısıracaksın sen. Isıra ısıra gideceksin. Niye? Çünkü bu dille adaleti sağlayacaktın ki adaleti sağlamadan, bu dilini kullanmadan, bu nimeti kullanmadan sen ee, bu dünyada toplumsal düzeni bozmuşsun. Ondan dolayı. Ve bu ayette kalple alakalı bir cümle vardı. Ve bu ayette saklamakla alakalı bir cümle vardır. Dikkat edin. Sen neyi saklıyorsun? Hakkı saklıyorsun değil mi? Şahitlik nedir? Şahitlik haktır, adalettir. Hakkı saklıyorsun. Arapçada çok güzel bir tabir vardır. Ee, kafire bizim Türkçemizde karşılığı çiftçidir. Çiftçi denilir. Bu Arapçada kafir kelimesi var ya, biz Türkçe'de de kullanıyoruz. Bunun normalde Arapçadaki karşılığı çiftçi anlamına gelir. Niye çiftçi anlamına gelir? Çünkü çiftçi tohumu tarlayı sürer ve toprağın altına saklar.
Ve toprağın altında o tohum yeşerir, ortaya çıkar. İşte kafirlik saklamak manasına gelir. O oradan türeyen bir kelimedir. Burada bir insanın bilgiyi saklaması, yani şahitliğini gizlemesi konusudur. Allah ayetinde diyor ve la tektumu. Kitman etmek yani saklamak. Saklamak. E, diyor kim şahitliğini saklar ise, söylemez ise, ki saklamak da kafirliğin sıfatıydı. Kafire niye kafir diyorlar? Biz diyoruz. Çünkü Allah'ın varlığının üzerini kapatıyor. Hakkın üzerini kapatıyor. Her kim hakkın üzerini kapatırsa o kafirdir. Ve kafir iki türlüdür. Bir, fıkhi kafir vardır. Bir, akaidi yani inanç kafirliği vardır. İnanç kafirliği bellidir. Örneğin bir kişi Allah'ı inkar ediyor. Kıyamet gününü inkar ediyor. Bir kişi peygamberliği inkar ediyor. Kafirdir ve eli necistir. E, kestiği de yenilmez. Bizim bildiğimiz kafirler, Budist gibi. Dikkat edin. Bir de hakkı saklayan kafir vardır. Fıkhi e, kafir. Örneğin bu e, biraz önce söylediğim fıkhi kafirdi. E, bir de normal bir Müslümandır ama hakkı saklıyor. Biliyor ama hakkı saklıyor. Dikkat edin. Burada kişi o e, fıkhi kafirliğe girmez. Yani eli murdar değildir. Ama onun kalbinde o kafirin yaptığı işin aynısı vardır. Dikkat edin. Bu fark etmez ne olursa olsun. Bazen kişi Ehl-i Beyt'in hakkını saklar. Bazen kişi komşusunun hakkını, hakkını saklar. Bazen kardeşinin, babasının hakkını saklar. Kalbinde saklıyor neticede. Ve saklamak da, yani hakkın üzerini örtmeye çalışmak, Arapçadaki karşılığı kafirliktir. Dikkat ediniz. Dolayısıyla biz kafirliği ikiye ayıracağız. Bir, o bilinen kafirlik, yani Allah'ı inkar etme. Onun hükmü bellidir. Ona kız verilmez, ondan kız alınmaz, eli murdardır. Ama bir de bizim Müslümanların içindeki, kendi hayatımızdaki e, kafirlerle aynı ameli taşımak vardır. Evet, o Müslüman olup da bir hakkı gizlemek, Murdarlık gerektirmiyor. Yani onun artık eli murdar değil. Çünkü bir taraftan diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Yani Allah'ı ve peygamberi kabul ediyor. Ama amelinde kafirlik vardır. Dikkat ediniz. Burada Allah bu ayetin içinde iki kelimeyi söylüyor. Bir, saklamak kelimesi, gizlemek kelimesi, hakkın üzerini kapatmak kelimesi. Bir de bu işin kalben yapılmasıdır. Yani kalple alakasıdır. Ve Allah diyor ki bu asimun kalbuhu, yani bu günah bunun kalbiyle alakalı günahtır. Şimdi kıyamet gününde de ameller bu dünyadaki davranışlar nasılsa o şekilde ortaya çıkacak. Ve kıyamet gününde kıyamet gününde bu kişi kafirlerin safında yer alacak. Yani Allah'ı inkar edenin safında yer alacak. Peygamberi, kıyamet gününü inkar edenin safında yer alacak. Kafir sıfatında olacak. Niye? Çünkü hakkı saklamıştır. O Allah'ı inkar etti, sen komşunun hakkını inkar ettin. O kıyamet gününün var olduğunu inkar etti, sen babanın hakkını inkar ettin, kardeşinin hakkını inkar ettin. Hiçbir farkı yoktur. Bu dünyada evet bir e, yaptırımı yoktur. Yani seni Allah'ı inkar eden kafir gibi yapmıyor. Elin temizdir, kızın alınıp kız verilir sana. Ama gel gör ki asıl sıfatın senin kıyametteki hakkı ortaya çıkacak, orada o kafirlerin sınıfında ortaya çıkacaksın. Dolayısıyla da Müslüman olmak çok zordur. Müslüman olmak sadece insanın Allah birdir ve peygamber de onun Resulüdür telaffuzunu dille etmekle olmuyor. O gerçek Müslümanlık, Müslümanlığın kuralı, Müslümanlığın özü insanın kemiğine, iliğine, etine karışması, o Müslümanlıkla bütünleşmesi her adamın işi değildir. Çaba lazım. Nefis terbiyesi lazım. Her insan Müslüman olamaz. Her insan Müslüman şeklinde olur. Her insan fıkıh açısından Müslüman olur. Ama gel gör ki her insan özünde Müslüman olamaz.
Öldüğü zaman her insan Müslüman sıfatında ölmez. Evet, onun cenaze namazı kılınır. Cenazesi yıkanır, kefenlenir, defnedilir. Tıpkı bir Müslüman gibi. Ama gel gör ki o hangi sıfatla o kıyamet gününe gidiyor? Hakkı gizleden, saklayan, örtmeye çalışan insan kılığında cehenneme gidiyor. Bunu kim yapmıştı? Bunu o bir kafir yapmıştı. Sen de aynı sıfatla gidiyorsun. Dikkat edin. Bilgi emanettir. Ve zamanı geldiğinde ehline verilmelidir. Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti var. Diyor ki, her şeyi ehline verin. Emaneti ehline verin. Dikkat edin. Bu çok önemlidir. Bu ayet bir kuraldır. Her yerde kullanılır. Siyasette kullanılır, ticarette kullanılır, hukukta kullanılır, her tarafta kullanılır. Örneğin siyasette nasıl kullanılır? Oy vereceksin, ehline vereceksin. Kardeşin, akrabandır diye vermeyeceksin, partindir diye vermeyeceksin. Arkadaşındır diye vermeyeceksin. Aynı ırktansın diye vermeyeceksin. Ehilse vereceksin. Örneğin hukukta nasıl kullanılır? Bir çalıntı mal senin eline geçti. Onu çalanın eline vermeyeceksin. Yani çalana geri veremezsin. O hırsız o malı sana getirdi. Ve sen bunun çalıntı olduğunu bildin. Malında kim olduğunu bildin. Kime ait olduğunu bildin. Onu satın da alamazsın. Eğer o eline geçmişse onu hırsıza geri de veremezsin. Ehline geri vermelisin. Ehli yani sahibi. Sahibine geri vermelisin. Dikkat ediniz. Söz, bilgi, şahitlik emanettir. İnsanın hasbul kader edindiği bir bilgidir. Dolayısıyla da şahit bir emanete sahiptir. Emanetini de emanetin sahibine iade etmelidir. Bu ayet bu olaya da ne eder? Şahitlik eder ve bu olaya da hüküm verir. Kişi şahitlik yaptığında da emin olmalıdır. Yüzde yüz bilgi sahibi olmalıdır. Geçen hafta da söyledik ki biri peygambere geldi, dedi ki şahitlik nasıl yapılacak? Peygamber buyurdu, güneşi nasıl net görüyorsan, olayı o şekilde net biliyorsan şahitlik yapacaksın.
Yarım yamalak bilgiyle, şüpheyle şahitlik yapamazsın. Bir tane düşünün, bir kadını düşünün, kötü yoldadır, onun bir evi vardır. Bir adamın da oradan çıktığını gördünüz. Bu adam orada zina yaptı diyebilir misiniz? Hayır. Niye? Çünkü onu gözünle görmedin sen. Belki adam ona yardım etmek için gitmişti. Belki zina etmek için gitmişti ama gitti orada pişman oldu, tövbe etti. Zina yapmadan geri çıktı. Tertemiz girdi. Günahkar girdi ama mümin şekilde evden dışarıya çıktı. Şimdi o pis yerden sen bu adamın çıktığını gördün diye o günahı ona atfedebilir misin? Bu adam bu günahkardır, bu günahın sahibidir diyebilir misin? Diyemezsin. Belli değildir çünkü. Suizan edemezsin. Şahitlikte de böyledir bu olay. Emin olacaksın. Emin olacaksın ki bu olayın tamamı böyle olmuştur. Olay budur. Ve şahitliğin de bir faydası olmalıdır, neticesi olmalıdır. Örneğin bir olay vardır. Sen şahitlik etsen de etmesen de netice değişmeyecektir. Allah diyor boşu boşuna şahitlik etme. Netice değişmeyecekse. Veyahut da tam aksi bir şey söyleyeyim size. Tuhaf bir şey söyleyeyim. O da şudur. Örneğin birinin borcu var. Alacaklı da gelmiş borçlunun yakasından tutmuş mahkemeye götürmüş. Benim borcumu vereceksin. Borçlunun da elinde yoktur. İflas etmiştir. Hiçbir şeysi yoktur. Sen de şahitsin. Biliyorsun ki bu adamın bu adama borcu var. Bu adam gerçekten alacaklıdır. Adam da borcunu inkar ediyor. Niye inkar ediyor? Vermemek için değil, yoktur diye inkar ediyor. Diyor belki, belki mahkemeden yırtayım, hiç olmazsa oradan ceza almayayım. Ama adamın kalbinde şu var ki ben borcumu ödeyeceğim. Alacaklıyı asmayacağını biliyor. Alacaklıyı satmayacağını biliyor. Diyor ki ben borcumu ödeyeceğim. Ben borcuma sahibim. Ama şimdi mahkemede hiç olmasa gidip boş boşuna hapse yatmayayım. Bunu inkar edeyim, mahkemeden kurtulayım. Elime de düştüğünde bu alacaklının parasını ödeyeyim. Bu adamın niyeti gayet temizdir.
Gayet de güzeldir. Din bu adama o borcu inkar edebilme yetkisi dahi vermiştir. Ama kalbinin düz olması lazım. Dikkat edin. Şimdi sen burada şahitlik yapmanın bir faydası var mı? Yani gide diyesin ki bu adam gerçekten borçludur, ben de şahidim. Şahitlik yaptığın takdirde adamı hapse atacaklar. Alacaklı alacağını alacak mı? Alamayacak. Bu adam çünkü parası yoktur ki. Bol bol adam hapis yatacak. Bir işe yaramayacaktır. Sen şahitlik etmenle alacaklı bir fayda gördü mü? Fayda görmedi. Alacağını alabildi mi? Alamadı. Diğer taraftan başka bir mümin, yani o borçlu olan adam iyice de zarar gördü. Dolayısıyla da şahitlik bir fayda vermedi. Şahitlikten maksat neydi? Bir zararın engellenmesi, doğru mu? Doğru. E burada bir zarar engellenmemiştir. Ve borçlu da biliyoruz ki bu adam borcuna sadıktır, verecektir. Dolayısıyla da şahitlik, burada seni çağırsalar dahi, deseler sen şahittin, gel şahitlik et, bu adamın bana borcu vardır. Gitmeyebilirsin. Niye gitmeyebilirsin? Burada çünkü şahitliğinin hiçbir faydası olmayacaktır. Olmayacaktır. O borçlu adama yalan konuşma izni verilmiştir. Evet. Bir de zarar diyoruz ya, bu zarar yanlış anlaşılmasın. Bazı insanlar menfaatinin gitmesine de zarar diyebilir. Örneğin ben şahitlik yaptığım takdirde bu adam benden artık alışveriş yapmayacak. <laughs> Yani bu benim müşterimdir. Ve ben bu adamın aleyhine şahitlik yaptığımda bu adam artık benden alışveriş yapmayacak. Burada şahitlik yapayım mı yapmayayım mı? Ha ben bir şey dinlemiştim, demişler ki zararını olursa şahitlik yapma. Ama zarar ile menfaatin kesilmesi farklı şeylerdir. Dolayısıyla beş lira gelecekti, şimdi üç lira gelecek. Yani beş liralık karın vardı, şimdi karın düşecek üç liraya. Din diyor ki burada şahitlik yap. Bu zarar değildir. Menfaatinin, karının azalmasıdır. Burada şahitlik yapacaksın. Dolayısıyla zarar ayrı şeydir. Menfaatinin azalması ayrı şeydir. Bunları birbirine karıştırmamak lazım. Allah bizleri alim olanlardan eylesin. Allah bizleri doğru şahitlik yapabilenlerden eylesin inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.